Filozof Friedrich Nietzsche, iyinin ve kötünün ötesinde şeklinde ifade ettiği gri bir alanı betimler. Bu alan, genel kabul gören ahlaki kurallarla açıklanamayacak eylemleri işaret eder. Kahraman ya da kötü adam kategorisine girmeyen bazı gri karakterler vardır. Ve bunlar iki karşıt güç olan iyi ile kötü arasında gidip gelen karakterlerdir. Walter White, Joker'den Arthur Fleck, Patrick Bateman, Fight Club'dan anlatıcı gibi. Peki bu karakterlerin günümüzde hala popüler olmasının nedeni nedir? Belki de bu karakterler içimizdeki karanlık tarafı ortaya çıkarma açlığımızın bir tezahürüdür. Bu soruya cevap vermek için bütün bu kişilikleri meydana getiren unsurların ne olduğunu bilmemiz gerekir. İsviçreli filozof Carl Jung, persona ve gölge şeklinde ifade ettiği iki kavramdan bahseder. Persona veya maske bizim dış dünyaya sunduğumuz yüzümüzdür. Persona gerçek benliğimizi gizler. Jung bunu uyum arketipi olarak tanımlar. Bu, bir kişinin gerçekte kim olduğundan farklı olarak başkalarına sunduğu kamusal yüzü veya rolüdür. Bir çeşit maskedir. Büyüyüp modern dünyada yönümüzü bulmaya çalışırken hem bizim hem de başkalarının sevimli bulduğu bazı özellikler geliştiririz. Çoğu zaman farkında olmadan kabul görmek veya beğenilmek için dış dünyaya sunduğumuz bir imajı özenle yaratırız. Peki bunu neden yaparız? Çünkü bunun birçok faydası vardır. İlişki kurmak, güven oluşturmak daha kolaydır ve genellikle maddi kazanç da getirir. Başka bir deyişle bu özellikler güvenlidir. Öyleyse neyin yanlış olduğu sorulabilir. Problem, hoş karşılanmayan karakter özelliklerimizi reddetme ve bastırma sürecinde patlak verir. Jung'un bahsettiği gölge tarafımız, kendimiz ya da toplum tarafından beğenilmeyen özelliklerimizin bilinçaltına itildiği, karanlık, el değmemiş tarafımızdır. Freud'daki id kavramı gibi kişiliğimizin hayvani yönüdür. Hem yaratıcı hem de yıkıcı enerjilerimizin kaynağıdır. Jung'a göre her insan bir gölge taşır ve bu tarafımız ne kadar bastırılırsa içten içe o kadar şiddetlenir. Bu bizim kör noktamızdır. Ama bunun bilinç altında olması hiçbir zaman ortaya çıkmayacağı anlamına gelmez. Jung'a göre gölge tarafımızı anlamazsak kötü ve şeytani seçimlerin nereden kaynaklandığını anlayamayız. İnsanın tamamlanması içindeki canavarın cisimleşmesinden geçer. Gölgenin keşfi budur. Gölgeyle yüzleşme, acıyla yüzleşme demektir. Fight Club'da modern erkekler gölge taraflarına fiziksel acıyı tecrübe ederek ulaşır. Erkekliğin zayıflatıldığı bir çağda kabilesel anlamda erkekliği geri kazanmaya çalışırlar. Bu yüzden filmde anlatıcı ya da Jack karakteri alter egosu olan Tyler Durden'ı yani gölge tarafını yaratmıştır.
Tyler Durden, anlatıcının bilinçaltında bastırılmış bütün karakteristik özellikleri temsil eder. Evindeki yin ve yang şeklindeki sehpa gibi Tyler'la birlikte birbirlerini tamamlarlar. Tyler onun karanlık ve hakiki tarafıdır. Toplum içinde taktığı beyaz yakalı, orta sınıf, sıradan erkek maskesi düştüğünde elimizde onun derinlerinde yatan ilkel arzularının somutlaşmış hali Tyler Durden kalır. Filozof Friedrich Nietzsche şöyle yazar. İnsanlar toplum tarafından kötü olarak kabul edilen şeyleri yaparken korkarlar. Korkakça davrandıklarını kabul etmek yerine ahlaka ya da kurallara uygun davrandıklarını söylerler. Ama tamamen iyi olmak ve her zaman çatışmadan kaçınmak insani değildir. Tyler Durden Jack karakterine korkak ve itaatkar olmak dışında da şeyler olduğunu öğretir. Nietzsche ve Carl Jung'un felsefesi bu bağlamda Tyler Durden'ınkiyle benzerlik gösterir. Bu da bizi anti kahramanın önemine getiriyor. Ağır ahlaki kusurları olan ve geleneksel kahramanların özelliklerinden yoksun, yalnız ve yalıtılmış bireyler olan anti kahramanlar, kendi ahlaki pusulalarının rehberliğinde yaşayan, içinde yaşadıkları toplum tarafından tanınan değerlerin aksine kendi değerlerini tanımlamaya ve yorumlamaya çalışan kahramanlardır. Standart ahlak, etik ve felsefelere meydan okurlar. Normalde kötü sayılacak eylemler için pişmanlık duymazlar. Kötümserlik, sinizm, nihilizm tarzı olumsuz veya popüler olmayan dünya görüşlerine sahiptirler. Geleneksel varoluş biçimlerine bağlı olmadıkları için davranışları her zaman açıklama gerektirir. Anti kahramanlar ille de kötü insanlar değildir. Hatta güçlü bir adalet, iyilik ve insanlık sevgisine sahip olabilirler. Ancak genel olarak dünya ile aynı fikirde olmadıkları ve genellikle kendi benzersiz görüşlerinde yalnız oldukları için zor kararlar almaya, hatta daha büyük iyilikler için kötü şeyler yapmaya zorlanırlar. Bu ahlaki ikilemleri onları gerçekçi ve karmaşık yapar. Anti kahramanlar bizi gölge tarafımızla, korkularımızla ve zayıflıklarımızla yüzleştirir. Gölgeler çoğunlukla geçmiş travmalardan gelir. Ailesinin öldürülmesine tanık olan Bruce Wayne, ömrünü intikam almaya ve Batman gölgesi altında suçun kökünü kazımaya adar. Anti kahraman, kahramanın gölge tarafıdır. Gölge tarafımız kişiliğimizin büyük kısmını oluşturur ve ne kadar uzun süre baskılanırsa o kadar ezici olur. Joker'den Arthur Fleck buna iyi bir örnektir. Geçmişte yaşadığı travmalar, insanların ona kötü davranması, psikolojik destek alacak imkanının olmaması gibi nedenlerle dış dünyanın kapılarının kendisine kapandığını hisseder ve bütün baskıyı bilinçaltına iter. Eylemleri kötü olsa da Joker'in bilindiği kadar kötü olmadığını görür, onunla empati kurarız. Film, Joker'in intikam almasını istememizi sağlar. Yine benzer nedenlerden dolayı Breaking Bad'den Walter White ile empati kurarız.
Personası kimya öğretmeni ve aile adamıdır. Ama kanser olduğunu öğrenir ve bunu ailesinden saklar. Geçici olarak uyuşturucu üretmeye başlar. Ailesinin geleceğini garanti altına almak için yeterli miktarda para biriktirmek ister. Motivasyonları gayet anlaşılırdır. Ama çoğu insan acıları, travmaları ve zayıflıklarıyla yüzleşmeye istekli değildir. Çünkü bu çok korkutucu bir durumdur. Ve çoğu durumda gölge taraf baskılanır. Olaylar giderek daha karanlık hale gelmeye başlar. Anti kahraman ile kötü adam arasında ince bir çizgi vardır. Anti kahraman daha büyük bir iyilik için çalışır. Ama içindeki canavar kontrolsüz bırakıldığında bakış açısını kaybeder ve kötü adama dönüşür.
I am not in danger, Skyler. I am the danger.
Walter White'da gördüğümüz şey aşırılıklara sürüklenen ve kendi gölgesinde kaybolan sıradan bir adamdır. Doğru gerekçelerle ama yanlış şeyler yaparak kötü adama dönüşür ve iyi niyetli ilk motivasyonları anlamını yitirir. American Psycho'dan Patrick Bateman yürüyen bir paradokstur. Ahlaki değerlere dönüşü vaaz eder ama tam tersi şekilde davranır. Özenle yontulmuş maskesi yavaş yavaş parçalanır. Personası dağılırken gölgesi benliğini ele geçirir. Tüm bu karakterler en başta gölgelerinin farkında değillerdi ve bu nedenle içlerindeki canavar kontrollerinin dışında büyüyebildi. Herkesin içinde bir parça kötülük vardır. Bu yüzden kahramanlar ve kötüler düşündüğümüzden çok daha fazla birbirine benzer. Çoğu zaman aynı geçmişe sahiptirler. Bu da bir acı geçmişidir. Kötü adamla kahraman arasındaki temel fark acıya verdikleri yanıtta gizlidir. Kötü adam şöyle der: Dünya beni incitti. Benim de onu elimden geldiği kadar incitmem gerekli. Kahraman ise şöyle der: Dünya beni incitti. Bunun başkasına olmasına izin vermemem lazım. Her birimizin içinde en azından bir parça da olsa anti kahraman olduğunu kabul etmeliyiz. İyi ile kötüyü ayıran çizgi devletler, sınıflar veya ideolojilerden değil, insanların kalbinden geçer. Ve tüm kalplerin en iyisinde bile kökünden sökülmemiş küçük bir kötülük parçası kalır.